Hepinize merhaba. Sniper Elite'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Officer'ları öldürecektik. En son officer'ları öldürecektik. Şey. Ne? İki tane officer kaldı. Ne diyecektim ben? Ha burası, burası çok karışık bir harita bu taraf. Burada şey yapmamız lazım. Yüksek bir yere çıkmamız lazım. Şurada bir adamımız var. Ondan başlayalım mı? Aa, karşısında da arkadaşı var. Bakın sesi çektiğim ben belki. Belki duvar arkasından süper öldürme skillim vardır. Ne haber? Başına geleceklerden çok habersizsin. Üç. Hop. Ay, nişan alamıyorum sana.
You should move dead bodies out of the way.
Tamam. Ne yaptın? Dur dur dur. Hayır. Ha, ıslık çalan bu değilmiş.
Nanu?
Hayır hayır. Anu manu değil. Anu manu değil. Anu diyor bana. Ne demek ki anu? At. Ha, bunu sakladık buraya. Eğil. Geliyor mu arkadaşına bakmaya? Geliyor. Sen bu gelene kadar ya ben kaçardım aslında buradan. Arkadaşın elbiselerini giysem? Pencereden mi bakıyorsun? Pencereden bakarsan görürsün adamı. Hah. Çık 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 çık. Arkasından dolanacağız.
Er ist hier irgendwo.
Ölmüş. Acı, ar, şeyim devrem ölmüş dedi. Anladım, o kadar Almancam var. <laughs> Tamam. Şimdi dürbünle bakalım. Başka gelen yok değil mi? Yok. Şurada bir tane var. Başka? Kaçırdığım var mı başka kaçırdığım? Şimdilik sanırım. Yok. Buradan geçerken görmeyeceksiniz değil mi beni? Ne olur görmeyin. Tamam. Şurada tepelere bak. Ben hem şey yapayım, geçişimi yapayım. Hah, şurada bir tane var. Şurada var. Sizi ikinizi işaretledik. Sen o nasıl bir dur şöyle? Bir de şort giymişler ya Rabbim. Şurada var. Seni işaretlemiş miyiz? Seni işaretlemişiz. Tamam. Şimdilik bu kadar. Elimde silencer, şey, si, tabii silencer. Silencer değil ya. Dota'ya gitti aklım. Sessiz silah. Şimdi şu arkadaş tam şey öldürmelik duruyor ama beni karşıdan görebilecek birileri var mı? Seni işaretledik. Çadırın içinde var mı kimse? Şurada bir arabamız var.
Şimdi ben bunu gizlice öldürürsem. Hayır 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 hayır. Şu arkadaşı görecek gizlice öldürürsem. Nasıl yapacağız peki, ilk onu mu öldürelim? Oy, o da şey. Çok açıkta görür ki o beni. Ses yapacak bir şeyimiz de yok. Buradan yukarılara gidebiliyoruz mu? Hayır. Tabii ki. Peki ben bunu öldürsem buradan bedenini görür mü bu herif? Ölü bedeni. Deneyelim mi? Deneyelim hadi.
Better hide these bodies.
Oo. Kıllandı. Arkadaşı kıllandı. Eleman da disable the searchlight. Yaklaş. O şey orada bir tane adamın orada light, light vardı onu. Tamam. Tepedekiler görmedi değil mi? Ne olur görme. Görme. Şimdi şey yapmadan yukarı çıkabilirsek şuna görünmeden yukarı. Kim? Biri mi görüyor beni? Şunu patlatacağız. Yakalanmadan şu yukarı çıkabilirsek süper. Şu görmesin bizi. Yo, göremez. Tamam. Şşt, vallahi bence çıktım. Şey kısmı biraz sıktı beni. Yürüyünce direkt fark ediyorlar sizi. Aa, bu yukarıda şey de vardır şimdi, jeneratör de vardır ses yapmalık. Öyle bir şey varsa zaten mükemmel olur. Sen teksin değil mi? Ne diyor? Use left control to aim. Aman yok, hayır ya, istemiyorum ben bunu. Ben yakından onu gizlice gizlice öldüreceğim. Şuradan ayağım bir şey... Aa, şey gelmiş. Kara... Kamarana. Karamana. Ne? Neydi o ya? Asker yemeğine ne diyorlar? Tamam. Burada şey var. Bunu kullanabilir miyiz ki? Bu var. Oo, bir an için ses yapacağım sandım. Ne aldım? Şarjör. Ve bomba. El bombası. Oh, yukarı çıktım, rahatım. Aa, sen çok sakat yerdesin adamım. Aha, burada da var. Bana doğru geliyor. Şimdi şunu taşlan aklını çelebilir miyiz? Şu tarafa inmem lazım çünkü. Şu aşağı inmem lazım. Bu direkt bu tarafa bakıyor. Şuradaki sigara içen.
Bu da onun patrolcu arkadaşı. Ha belki şuradan şeylerden gidebilirim. Yo gidemem. Çimlerden ne? Taşı en fazla nereye kadar atabiliyorum? E ben bunu nasıl dikkatini dağıtacağım? İstemiyorum taş, hadi taş atma. Hayır hayır nereye ne atma diyorsam atma adam. Ses çıkartabileceğim. Ne çıktı orada, bir şey çıktı. Çıkmamış. O ben buradan geçsem görebilir misin ya? Tam sigara içerken geçsem acaba olur mu? Belki o zaman görmüyordur. Sakın ha. Ya sen de koca askersin anam. Şey yapamıyorum. Şu tarafa atacağım.
Was war?
Hah. Tamam hadi sen yerde. Silahını çıkardı. Yer değiştir yer. Oo bana gelmiyorsun değil mi? Yo. Aman. O zaman şöyle bir şey yapacağım. O işe yarar mı? Yok yaramaz. Ne yapıyorsun lan? Bu hala akıllandı ha. Ha şu şeyden gelebilirim ya. Arkadan gelebilirim bence. Şunun üstünü arayalım. Ha şey buldum. Update buldum. Binocular update buldum. Şurada inip oradan aşağı, buradan ölmezsin değil mi? Kimse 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 yok burada. Gelme sen nereden? Bu nereden çıktı? Allah'tan hemen şey yapmıyorsun ha. Tanımak için zaman mı tanıyorsun bana? Bunu öldürmemiş miydik biz? Oo, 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 oo. Adamım. Adam git oradan. Dur yanacağım. Yandım. Vallahi yandım. Yanma varmış. Şunun aşağı inmesi lazım. Ya da ben süper reflekslerimi kullanıp. Heh? Süper. Mükemmel. Şimdi şu şeyi nasıl kandıracağız bu tarafa bakanı? Tamam ben istediğim yere geldim. Tamam. Şimdi o zaman bunu nasıl yapacağız bu işi? Bomba, bombayla olmaz. Şunu öldüreceğiz şeyi. Susturucuyla buradan öldürebilir miyim ki? Sonra eleman gelince de artık onu... Aa buradan aslında...
Yaşayayım ben ya. Şimdi. Peki bunu öldürebilir miyiz buradan? Dur dur. Bana şey yapıyor. Ben kasketi de var kafasında. Tamam. Mükemmel. Görmedi değil mi kimse? Herhalde gittiğim en iyi bölüm bu ya. Mükemmel ilerliyorum. Umarım... Aa, kuyu var. Umarım nazar değmez. Seni bir arayayım ben. Elinle bir şey mi anlatmaya çalışıyor acaba? Arkadaş. Buradan çıkınca bir şey çıkmaz herhalde ya. Adamı öldürdük. Tamam. Buradan karşıya atlayabiliyoruz mu? Hey, adam. Hey, aşağıda da adam. Gel sen. Tamam. Mükemmel. Şunu da. Bir dakika. Nişanda çok zorlandım. Tamam. Aa, sessizce atlayabiliyormuşum. Niye kastım ben o zaman bu kadar? Oo, şeye yaklaştık. Searchlight'a. Searchlight'a yakalamamamız lazım. O zaman aşağıdaki adamı boş verdim ben şimdilik. Nereye geldim? Cephaneye mi geldim? Nasıl emin adımlarla ilerliyorum değil mi? Sıkılmadık değil mi? Hayır hayır, ne yapıyorsun? Oo, bir an şey koşarak gittim de. Koşarak gidince hemen acımıyorlar. Aa, nereye çıktım ben böyle, mükemmel. Her şeyi görüyor. O o o. Şeyin üstüne çıktım.
Destroying those trucks will damage their supply lines.
Ne diyor? Ha, traklarını patlatacağım. Adam sessizce atla şuradan. Sessiz sessiz sessiz. Tamam. Şşş. Seni. <laughs> Işık tutayım ben size. Disable. Hadi hadi. Ben ateş etmeyeyim buna ya. Space. Enter Sniper Nest. Tamam gireyim de. Şeyi şunu. Ya ben illa dolanıp şey mi yapmam lazım bunu? Ebe bileydim bu tarafa döndürdüm. Bari de inşallah buradan vurabilirim onu. Tamam. Mükemmel. Şimdi şurada bir kilimiz var. Ona sessizce gideriz.
Ona sessizce gitmeden önce ses çıkartabilecek bir şeyimiz var mı? Burada. Burada öncelikle ses çıkartmadan önce... Sen ne yapıyorsun? <laughs> Sıcak basma. Bu yalnız özel ajan olabilir ha. Şunları da ben işaretleyeyim de ne olur ne olmaz. Sen varsın. Sen varsın.
I can mask my shots if I sabotage this generator.
Oo tamam, bulduk şeyi bulduk. Jeneratörümüzü bulduk ama orası yukarıda değil. Ben buradan onu ateş edersem olmaz. Şurada şey var. Buraya patlattık mı sesler çıkıyor ama nasıl patlatacağız? Sorun zaten ilk ateşte. Şu gidip şeyimizi öldürelim. Nereden başlatacağım beni ya? Ne olur yakında başlasın. Ha iyi bari tamam. Şey çok sorun değil yani burası. Şuradan adamı öldüreceğiz. O zaman bugünlük şey yapalım. Burada keselim ya. Hatta şöyle keselim. Kardeş. Al sana. Ha alamadı. Ha al sana. Al senin şeyine de. Tamam neyse, nasılsa bir dahakine de şey yaptıracak bu bize. Bugünlük burada keselim. Ben de iyice bayılmadan. Sniper Elite'den bugünlük bu kadar o zaman. Dediğim gibi belim çok kötü. Çok ağrım var. Çok sancım var. O yüzden çok uzun çekemiyorum. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, paylaşın, favorilerinizi ekleyin, yorum bırakın, her bir şeyi yapın. Facebook sayfamı takip edin. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan takip edin. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.